Merhaba arkadaşlar, Trend Sinyal Express kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten özel bir indikatör tanıtacağım. Açık kaynak kodundan aldığım, üzerinde düzenlemeler yaparak sizlere sunduğum bu sistem klasik indikatörlerin çok ötesinde çalışıyor. Öncelikle önemli bir noktayı söylemek istiyorum. Bu indikatör sahte sinyal üretmez. Ancak içindeki P O P noktaları küçük oklarla işaretlenmiştir ve bunlar sahte sinyal olarak görülebilir. Bu yüzden grafik üzerinde P O P etiketlerini gördüğünüzde dikkatli olmanızda fayda var. Normal al, sat etiketleri ise güvenilir çalışır. Grafikte çıkan küçük okları da kapatabilirsiniz. Yani hem alış yönündeki bullish entry, alış girişi, hem de satış yönündeki bearish entry, satış girişi. Küçük okları stil bölümünden ayarlar kısmına girerek istediğiniz zaman kapatabilirsiniz. Hangi piyasalarda kullanabilirsiniz bu indikatörü? Kripto paralarda Bitcoin, altcoin'ler. Forex paritelerinde, hisse senetlerinde, altın ve emtialarda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ayrıca sağ tarafta bir tablo göreceksiniz. Bu tabloda varsayılan olarak beş dakika, on beş dakika, bir saat, dört saat ve bir günlük zaman dilimleri bulunuyor. Buradan her zaman diliminde trendin bullish mi yoksa bearish mi olduğunu tek bakışta görebilirsiniz. Yalnız önemli bir nokta, bu tabloyu kendinize özel hale getirebilirsiniz. İsterseniz otuz dakika, iki saat, haftalık gibi farklı zaman dilimlerini içerideki ayar kısmından seçebilir, kendi işlem tarzınıza göre uyarlayabilirsiniz. Bu tarz gizli stratejilerini ve profesyonel indikatörleri sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Bu yüzden kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda ne düşündüğünüzü yazmayı unutmayın. Videoya kaldığımız yerden devam edelim. Videonun tamamını YouTube'daki Trend Signal Express kanalımızda izleyebilirsiniz.